Silikon Vadisi, teknoloji dünyasının kalbi. Silikon Vadisi, teknolojinin kalbi olarak kabul edilir. Büyük teknoloji şirketlerini ve yenilikçi düşünceleri barındırır. Burası neredeyse tüm dünya için bir ilham kaynağıdır. Kendine özgü bir iş ve yaşam tarzının merkezidir. Silikon Vadisi'nde hayat teknolojiyle iç içedir. Her yerde yüksek hızlı internet, yeni nesil cihazlar ve robotlarla doludur. Burada yaşayanlar dünyanın en akıllı insanları arasında sayılır. Çünkü burası zekanın ve yaratıcılığın sınırlarını zorlar. Silikon Vadisi, geleceğin teknolojilerini yaratma hedefindedir. Bu yüzden burada her gün yeni bir buluş, her an yeni bir fikir vardır. Ancak bu teknoloji cenneti aynı zamanda büyük bir rekabetin de merkezidir. Burada başarı ancak sürekli yenilik yapabilme yeteneği ile elde edilebilir. Sonuç olarak Silikon Vadisi, teknoloji dünyasının kalbi ve yeniliklerin merkezi olarak hayranlık uyandırır. Burası, geleceği şekillendiren yerdir.